İyi akşamlar. 30 Haziran Cuma Beyaz Ana Haber'e hoş geldiniz. Caner Karaer ben. Macron, Elton John'la dans ederken Fransa kaynıyor. Sadece dans etmekle kalmadı. Üstüne üstlük eşini de yanına alıp bir de güzel fotoğraf çektirdi. Dediğim gibi Fransa sokakları iyice kaynadı. Peki neden? Ben size hemen olayın ayrıntılarını anlatayım. Fransa'da 17 yaşındaki bir gencin polis tarafından öldürülmesi sonucu protesto gösterileri şiddetini arttırırken 667 kişi gözaltına alındı ve bazı bölgelerde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ülkede bunlar yaşanırken az önce söylediğim gibi Cumhurbaşkanı Macron'un Elton John konserinde dans ederken görüntülenmesi ise eleştirilere neden oldu. Fransa Başbakanı Elisabeth Borne OHAL dahil tüm ihtimallerin masada olduğunu açıkladı.
17 yaşındaki genç sürücü dur ihtarına uymadı, kaçmaya çalıştığı sırada polis işte böyle ateş etti. O kurşun genç sürücünün ölümüne neden olunca Fransa işte böyle karıştı. Fransa'da genç sürücü Nael 27 Haziran'da polisin uygulama yaptığı noktada dur ihtarına uymadı. Yaşanan kovalamaca sonucu bir köprü altında durdurulan sürücü yine polisten kaçmaya çalıştığı sırada polis ateş açtı. O kurşun genç sürücünün ölümüne neden oldu. O polis tutuklansa da Paris başta olmak üzere birçok kentte halk sokağa döküldü. Genç sürücünün anısına düzenlenen eylemlerde protestocular bir tramvay ve Nail'in hayatını kaybettiği kentte bir bankayı ateşe verdi. Fransa bir anda savaş alanına döndü. Sakin kentlerden polis takviyesi yapıldı. Araç, kamu eşyaları ve çöp bidonlarını ateşe veren eylemciler polise havai fişek fırlattı. Marsilya, Paris ve Lille kentlerinde ise dünyaca ünlü mağazalar işte böyle yağmalandı. Olaylar daha da büyüyünce sahaya terör ve organize suçlara karşı mücadele eden RAID isimli özel polis timi indi.
Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in Twitter'da yaptığı açıklamada 667 eylemcinin gözaltına alındığını duyurdu. İçişleri Bakanlığı ise 249 polis ve jandarmanın yaralandığını duyurdu. Güvenlik güçleri olayların önüne geçemeyince çok sayıda kentte sokağa çıkma yasağı başlatıldı. Ülkede bunlar yaşanırken Cumhurbaşkanı Macron'un Elton John'un konserinde eğlenirken görüntülenmesi ise eleştirilere neden oldu. Fransa'da başlayan gösteriler Belçika'nın başkenti Brüksel'e de sıçradı. Göstericiler kaldırım taşlarını söktü, otobüs duraklarındaki camları kırdı. Bazı araçları ateşe verdi. Polis ve göstericiler arasında arbede çıktı. Kentin merkezindeki metro istasyonu kapatıldı. Bölgeye araç girişleri yasaklandı. 29 eylemci gözaltına alındı.